Geliyor.
Bomba yemeyin orada.
Burada taşta çocuk.
Oo çok iyi öldü.
Çocuk burada, bekle patlatacağım bunu.
Eksik onlar ha.
Taşta. Taşımda.
Deyim.
Mariz arkasına yat.
Oo sağ sıkıyor.
Yattım buraya ben. Ben yine buz var.
Beyler bura çok kötü. Bura çok kötü.
O bay bombaya bak.
Bura çok kötü.
Lan.
Korkuyorum.
Şu arabayı patlatsana Melo.
Bekle sakin.
Alanız.
Pat.
Alanız.
Acil arabayı patlat. Tamam
Bana bir
Smoke'ları al.
canım çok az, acil bana yapış.
Gitme gitme. Yapıştı da beni.
Kanka şu
Abi
Yukarıyı da
alan.
kanka.
bombalayın da.
Bomba. Aynen fena darlıyor hacı.
Thank you. Help!
Ay ben böyle işin. Bekle sis atın abi.
Ben sıkıntı yok.
Maraz Melih'e smoke at, bende hiç smoke yok.
Ha sis var. Yo yo iyi iyi.
Geldim bana.
Benim smoke'lar da bitti ya. Hiç çıkmadı var ya.
Burası çıkacak. Bende 10 tane var abi.
Ben de sıkıntı yok.
Dağıtsana abi bize 3-3.
Biraz dayanalım.
Gel.
Bomba da yok bende ya.
Bıraktım 3 sis buraya.
Rooney al bomba bıraktım.
Alandayız beyler, alandayız.
I got supplies.
Şu hacı bir çıksın abi, biraz dayanın.
İki bomba bıraktım Rooney.
Bir kişi sabit. Rune sabit şeye baksana ya şu hacıya.
Ben
The location.
Yok ki kanka da atmıyor.
solu yükselmesin kaptan.
Bende var, atayım mı?
Solu yükselsin
Burada burada.
Çatıda
Marked a location.
abi.
Tamam bekle bekle, sis atıyorum.
çatıda çatıda var.
Atma atma.
Atma atma kaptan buraya, biz göremiyoruz.
Abi at dediniz attım bile. Vallahi attım bile.
Neyse tamam. Maraz sen kaptanla oyna.
Aa bombalarız lan buraya beyler beyler. Adamlar açık açık.
Watch out!
La buraya vuralım.
Evet açık zaten.
Gelin bombalayalım şimdi. O hacı çıktı herhalde.
Bombalıyorum.
Bekle. Sis atayım şuraya da öyle atın.
Şöyle.
Ha bana bir yer sıkıyor ya.
Hacı sıkıyor hacı hacı. Hacı halledeceğim.
Ben şu arayı bir bombalayayım ya.
20 saniye var, ben bir şey yapmıyorum ya şu an.
Hacı çıkıyor mu? Yok.
Bir hacı çıksın biraz bekleyin. Biraz bekleyin.
Abi ağaç arkası galiba adam.
Sis attım.
Helal abi.
Helal.
Öldü
İkisi de öldü. İkisi de öldü.
O bitti.
lan.
Öldü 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 öldü.
Abi sol var ha.
Tamam çok güzel.
Sol var.
Abi oraya girelim ha.
Girelim mi?
Başka ekip gelecek abi.
Tamam gireriz. Bekle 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 bekle. Melih alandayız biz.
Bak.
Biz sonra gideriz.
Aynen.
Siz gidecekseniz gidin kaptan.
Bizim arabamız yok ki, gidelim.
Beklerim var burada.
Marked a vehicle.
Abi kaptan abi bence gitme oraya çünkü başka ekip gelecek oraya.
Durun lan.
Tamam gitmek, tamam gitmek. Şu hacı alanda mı ya hala orada?
Watch out!
Çıkacak çıkacak.
Hacı alan dışı çıkacak.
Alan dışı gelmek zorunda.
Geliyor geliyor.
Melih şurada biri oynuyor bak.
Watch out!
Bak şuraya sıkıyor.
Aşağı iniyor Melih.
Watch out!
Bak Melih adam araca bindi.
Marked a location.
Melih iki kişi.
Minibüse bindiler.
Bak vuruyor Melih onlara.
Görmüyorum.
Oo yo HSS var.
Abi geçeriz ha. Senin patlatı adamların lootunu almayı gidebiliriz şu an.
Gel şeyle girelim.
Git lazım Melo bana.
Mek'le girelim mi?
Ben gittim gittim.
Bizimkiler yukarıdan gelsin.
Koşarak gittim abi, ben koşarak gittim.
Beyler ben bunları karşılayacağım.
Melih onlar bize gelmez ki.
Tamam Melih sana bırakıyorum bunu.
Gelir.
Abi sola dikkat et.
Watch out!
Aa sol geliyor beyler, sol. Koşarak geliyor.
Watch out!
Koşuyor koşuyor.
Çok kasıyor, bakamıyorum.
Ben sağla açıldım.
Ben Maraz'dayım ya.
Çok kasıyor lan.
Ben Maraz'dayım.
Tamam.
Maraz smoke at.
Baydım baydım. Öldü.
Tamam çekildi.
Gel kanka bana.
Maraz şunu sıksın Maraz.
Watch out!
Melih destek istiyor musun?
Bak adam çık.
Dur dur.
Alo kaptan.
Geldim.
Adam öldü lan.
Çok güzelsin.
Şey var, şey samanlık var.
Ha, bura mı?
Marked a location.
Aynen aynen orada adam var. Şunun arkası olabilir.
Oo.
Aynen orada orada.
Watch out!
Ben araba getiriyorum Melih.
Hangarı vurabiliriz ha.
Durmamız lazım.
Zamanda adam var kaptan. Biri belki.
Watch out!
Ben dur arabayı getireceğim. Arabayı vermeyek.
Arkasında adam var, arkasında adam var.
Watch out!
Arkası Ne canı bir.
Melih sağa mı vuruyoruz? İki bombam var.
Tamam çok iyi işte. Oynayamaz. Gel bana.
Bomba atayım da öyle.
Tamam bomba at samana.
Sana mı?
Samana samana. Helal kill çektim.
Siktir oynayalım.
Kill çektim.
Kişi var. Biriniz beni kaldırsın.
Kaptan kaldırsın.
Tamam kaldırıyorum.
20 saniye var. Maraz salma buradan gidelim.
Bu hangarın dibine oynayacağız.
Tamam.
Abi eve girelim en kötü ya Melo.
Beyler samanda iki adam var. Samanı patlatalım öne oynayalım. Bak samanı patlat.
Samanda iki adam var, göremiyorum şu an.
19 saniye. Son bir bombam var.
Thank you.
Samanı görsem vuracağım.
Kaptan sağdan bak görür.
Gördüm samanı iki.
Aa aç aç aç.
Tamam.
Tamam bitti bitti
Bir daha var.
Bir arada bir tane daha var.
bitti.
Bir
Bir daha var, hayır bir
Melo
tane daha var.
daha var.
bitti orası. Bitti bitti.
Watch out!
Diğer ekip bitirdi. Hangara giriyoruz beyler hadi.
Bekle smoke yapıyorum. Bekle sakin.
Tamam. Smoke'lar yok bende. Ben burada bir yerde yatarım.
Maraz gel.
Gel.
Gidin abi, ben yapacağım işi biliyorum.
Onun canı bir.
Buraya gel.
Ben böyle girerim.
Adam burada burada.
Watch out!
Kaptan.
Supportla bizi.
Kaptan vurdum bayağı onu.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Tamam kurtardık kurtardık. Okeyiz.
Kaptan bekle, reload atıyor.
Bekliyorum.
Help!
Helal Maraz.
Evi baydım.
Dışarıda.
Evi baydım.
Şurada Maraz.
Watch out!
Çok
Tamam helal.
Çok iyisin.
iyisin.
Melih'teyim, Melih'teyim.
Maraz gel bana.
Geldim kanka. Sol ev var.
Kaptan Rooney'e dön.
Sol hepsi oynayamaz, baydım orayı.
Oynuyorum.
Çözersin orayı.
Sağda baygın varken oynayalım beyler.
Aynen aynen.
O evde patlayacağız.
Dip girelim. İki A onlar baygın, iki baygın.
Gir gir.
Thank
İki
Bomba bomba bomba
you.
baygın daha var.
bomba.
Bomba geliyor.
Bomba. Şuradan geliyor.
Çık geri çık.
Bak önümden geliyor.
Başa iki bu kanka, baş.
Duvarın dibinden.
Başa iki bu.
Tamam. At sen de bomba at. Bomba bekle. Şurada.
Burada lan önümde şu balyanın arkasında.
Marked a location.
Nerede balya?
Bak şurada
Aa fightlıyorlar hala.
Watch out!
ağacın dibinde var hemen.
Bomba atıyorum. Kanka girme girme, dip girme Rooney. Bak sağda yatan vardı.
Arkası.
Attım bomba oraya.
Sessiz kanka bu.
O da atıyor.
Oy. Camdan bakıyor beyler.
Watch out!
Fightlıyorlar. Güzel güzel.
Daha fight'tayken gireriz alana ha.
Baygınlar verildi.
Aslında şu an tam vakti.
Oynamam lazım kanka.
Şu an tam vakti.
Oynayalım. Oynayalım oyna.
Oyna oyna oyna. Böyle şu an.
Bu evde biri olabilir bu evde.
Watch out! Watch out!
O evde yatıyor.
Fightlıyorlar. Sol tarafta.
Alandayım. 3 kaldı.
3 kaldı.
Bombanız var mı?
Yok.
Yok.
Var, 2 tane bomba var. Nerede abi info?
Evin arkasına, evin
Geldi sağında.
Cama
Watch out!
arkasına.
Evin arkası.
at, cama at, at cama, at cama.
Tamam atıyorum, sessiz sessiz atıyorum.
Evin arkası.
Attım oraya bir tane, içinde var, içinde var.
At at, dibine giriyorum. Alta at, alt katta, alt katta.
Alt katta. Atıyorum. Attım.
Kaptan sol.
Solda, dışarıda, Melo dışarıda, solda.
Sol atıyorum. Sol atıyorum.
Üst katta adam var mı?
Bir daha son 1, son 1, son 2.
Çok iyi.
Burada.
Help!
Ay canı yok, canı yok. Burada burada.
Abi.
Patlat arabayı. Patlat. Helal. Son bir üstte o da.
İçeride.
Bekle.
Watch out!
Burada burada. Aldın aldın.
Watch out!
Hadi beyler. Üst kata çıktı.
Gir abi gir.
Üst katta.
Watch out!
Aşağı atlayabilir ha.
Marked a location.
Gir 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 gir.
Helal be.
Abi.
Helal.
İşte bir win daha. <laughs>
Helal.
Helal.
Beyler yavaş lan.
Ya abi çok yoruldum bu maç ben ya. Ellerim ağrıyor.
Yavaş oğlum ya.
Baksana biri vurdum abi, çok zorlandım ya.
Ben de iki vurdum ama.
O kim dedi arabayı patlat.
Maraz.
Ben dedim abi <laughs> nasıl taktik?
<laughs> Mük mük.
Odaya girelim.
11 kill. Güzel.
Güzel.
Ay herifler yanıyor yanıyor.
O da girelim.
Son maç son mini yapalım hadi beyler.
Hadi beyler. Bir win daha aldık mı?
Abi çok güzel maçlar Allah'ım Allah'ım.
Geliyorum.
Vallahi çok güzeldi. O hangara girmemiz en en güzel şeylerden biriydi.
Farkında mısın abi, çok sevinmedik, alıştık çünkü.
Ya kilimiz azdı ya, ondan dolayı çok sevinemedim ya.
Ya, neyse ya 8, 10, 11 kill aldık abi, o da iyi.
Mexic burada düşürüldü yine bombayla.
26 puan tertemiz.
Rush Fortum ekibinin iki oyuncusu burada kanamaya devam mı ediyor?
Ha, arkadaşlar siz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz chat.
Hemen o tarafa geçeceğim. Mexic canını satmaya devam ediyor.
Birer beğeni paylaşım yapmanız yeterli.
L7 tarafından kaldırılacak.
Bir de lider hepine kayıt değil mi abi?
Hala bitmiş değiller. Rush Fortum ekibi, Turkish Knight ekibi bu fight'ın neresinde derken işte tam da bu noktada.
Burasındayız. Tam da burasındayız.
Ve Mexic düşürüldü. L7 da düşürüldü ve Turkish Knight ekibi tarafından bitirildi. Burada Chaos ekibinin atışlarıyla birlikte Nax L7'ı çekmeyi başardı. Burada hemen Chaos ekibine doğru artık Turkish Knight ekibinin oyununu göreceğiz. Ve tabii ki Morse ekibinde L7 burada kendini saklamış bir vaziyette. Hala ama demin tabii ki bu bölgede yatan Son Fury oyuncusunu da almayı başardı. Muego ekibine doğru bir sprey gelebilir. Şu an Leader'ın yattığı yeri görüyor artık. Can da basmaya başlayacak. Muego ekibi, Chaos ekibi burada artık gelenleri karşılayacak. Ve Turkish Knight ekibiyle aralarında geçen mücadelede burada Maestro aracın patlamasıyla birlikte Muego ekibinin bir kişiyi daha düşürmeyi başardı.
Chat, herkes <laughs> şuraya bir TK yazsın ya bu YouTube sayfasına.
Maestro kendi de düştü bu arada. Turkish Knight ekibi de hızlı bir oyun sergiledi buraya doğru ve burada hemen Maestro,
Bu kanalın linkini bırakıyorum chat'e. Herkes gidip bir TK kalp bıraksın.
çok özür diliyorum, Maestro diyorum. Evet, Maestro değil, Dante'nin skor garantisi de geldi.
Ha buydu bize bomba atan bak.
Nax, Maestro ve Mezarcı. Free ekibi de hemen karşı tarafta Zero, Itachi, artık 3 takım 9 oyuncu şu an itibariyle.
Baygın vermiş adam. Geri çıkmış.
Artık hangi takım winner winner chicken dinner dedirtecek derken Mezarcı burada bir kişiyi düşürmeyi başardı.
Ben burada az daha gidiyordum ya. Yo başarmadı abi. Ben ölmedim.
Turkish Knight ekibi orada kendini toparlamaya fırsat bulabilecek ama
Tamam
Ben solda çok
Nax burada
lan.
iyi açıldım lan.
kanamaya devam ediyor. Maestro da o tarafa doğru destekine devam ediyor.
Orada.
Itachi düşürüldü, bir kişi kaldı artık. Burada artık Free ekibi tam basacak mı? Ve evet, Free ekibini de bitiren Maestro'nun atışlarıyla
Buraya bombayı
Beni hiç tahmin
birlikte artık son iki takım.
sokamadım biliyor musun? Erken patladı.
Turkish Knight ekibi ve Chaos ekibi.
Melih beni hiç tahmin etmemişler.
Chaos ekibi artık ciddi puana ihtiyacı olduğunun da farkında.
Baksana.
Gerçekten kill puanları ne kadar, bir kill bile nasıl çekildiğini siz gördünüz, siz şahit oldunuz arkadaşlar.
Bir sonraki hareketim bile neydi ben bunu?
Turkish Knight ekibi artık içeri doğru girecek. Bombalarını göndermeye başladı. Şu an itibariyle Nax da canını basmaya başlayacak ama bunu zamanı verecek mi derken mezarcıyı düşürdüler burada hemen. Roneis tarafından mezarcı düşürüldü. MGS ile gelen Roneis burada Maraz tekrar kaptanla birlikte düşürüldü ve burada DBS ile kaptan S12K ile, çok özür diliyorum, yine Nax'ı düşürmeyi başardı ve burada Maestro Nax kanamaya devam ederken Maestro canını ne kadar sürede basabilecek acaba?
Adam bir anda önüme çıktı araba arkası. Hiç bilmiyordum onun infosunu.
Aşağıdan gelen darbelerle artık Turkish Knight ekibi de bu maça damgasını vuruyor ve winner winner chicken dinner dedirten takım Turkish Knight ekibi oluyor.